Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta size bazı şeyler göstereceğim ve yapacağım. <clears throat> Diyeceksiniz ki çok şaşıracaksınız. Bunu %10 kişi falan biliyor. Ben de kuzenimden öğrendim arkadaşlar. Kuzenim YouTube'dan öğrenmiş galiba. Ben de size göstermek amacıyla çekeyim dedim. Şimdi ise çekiyorum. Bu arada videolarımı beğenip abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Bura benim evim. 5 katlı. Bu beta sürümü arkadaşlar, haberiniz olsun, beta yani. Bura birinci kat arkadaşlar. Üstte benim baş harfim Y olduğu için şu üstte Y yazıyor. Burada işte bu balkonu niye yaptım bilmiyorum. Uzun olsun dedim. Aşağıya göreyim dedim. Bayağı bir uzun bir balkon yaptım bu kadar. Üstte de var, göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Hemen geçelim. Geçsek mi? Hemen sonra geçeriz ya, boş ver. Hemen şöyle göstereyim. Burası böyle sade. Burayı böyle yaptım. Burada lan VS atmak isteyenler gelebilir. İşte burada şeyim var. Gördüğünüz gibi. İşte buraya ilk şey koydum. En üst kata çok şaşıracaksınız. Kaç katlı? 1, 2, 3. Bu da 4, bu da 5. Bu 5. katımız arkadaşlar. Buraya bir sürü şey koydum. Ve böyle. Şimdi yapalım. <clears throat> Gündüz arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şimdi arkadaşlar aşağı iniyoruz. Bu arada parası olmayanlar için Minecraft hileyle nasıl yüklenir iPhone'larda geçerli değil. Bunu videoya yüklerim, oradan izlersiniz arkadaşlar. Yani oradan yükler yaparsınız siz de böyle güzel. Hayatta kalma olmadığı için şey yapıyorum. Açıyorum. Bir saniye. Steve. Şimdi arkadaşlar geçerli olan bir tane altın blok.
Altın blok. Bir de nerede? Bu. Bu altın blok şart arkadaşlar. Şart. Bakın. Bunu koyuyorum. Böyle 9'lu 10'lu da yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Böyle yapıyorsunuz. Şura aşağı indiği için ben şöyle yapayım. Kapatıyorsunuz. Şimdi ise şöyle ikili ikili yapıyorsunuz. Ya yani isterseniz böyle de olur. Sıkıntı yok yani. Bir saniye. İkili blok yerleştirin arkadaşlar. Ondan sonra çok şaşıracaksınız. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Şimdi şöyle yana da koyayım. Şimdi arkadaşlar, şunu şuraya koyuyoruz. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Heh. İşte bu böyle yol bulma şeyi altından yapılıyor arkadaşlar. Böyle. Böyle gidiyor, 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 gidiyor. Uzaya kadar gidiyor işte. Böyle yolunuzu bulabilirsiniz. Böyle. Bu ışığa da yarıyor. Işık da oluyor. Lan zombi yanıyor. Kurtlar ısırıyor. Ama orospu kurt. Ne ısırıyorsunuz lan hayvana? Orospu kurtlar. Siktir git. Siktir. Ya da dur, eti vereyim size. Gel. Ya sen oğlum. Aşağı tövbe estağfurullah. <clears throat> Çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzaya kadar gidiyor. Güneşe kadar gidiyor. Gidiyorum arkadaşlar. Benim evim bulutlardan yukarı olduğu için tekrar çıkıyorum. Ben buraya yaptım arkadaşlar. Bakın. Bir de şey var arkadaşlar, çok şaşıracağınız. Baş döndürmüyor mu? Arkadaşlar. Baş döndürüyor değil mi? Bak.